Değerli gençlerim, geçen dersi kaldığımız çalışmadan devam ediyoruz. Geçen dersimizde sayı problemleriyle ilgili toplamları, farkları gibi kelimelerde denklemi nasıl kuracağımızı size ifade etmiştim. Onun öncesinde hangi sayının bir sayının dediğinde o sayının x olduğunu söylemiştim. Genellikle denklemlerimizi iki bilinmeyen değil de bir bilinmeyen üzerinden kuracağımızı söylemiştim. Sorularımız zaten sizde mevcut. Şimdi dersimizin geri kalan kısmıyla sayı problemlerinin diğer tarzlarıyla devam ediyoruz. Hemen dersime geçiyorum. Mesela şöyle salon, tiyatro salonu, bir otobüste gibi sorulardan böyle bahsedecek. Şimdi ben bu sorulara yine denklemsel olarak nasıl giriş yapacağız? Özellikle söyleyeceğim cümleleri, denklem kurmadan önce söyleyeceğim cümleleri not edersiniz. Sizin için çok iyi olur. Problem çözme yeteneğinde size önceden bayağı bir katkısı olur. Tekrar sayı problemlerinde vurgulamak istediğim nokta, sayı problemlerini anlayan öğrenci diğer problemlerde çok rahat edecektir. Hatta biraz daha ileri gideyim. Yaş problemlerinde, mesela kesir problemlerinde, bu tür problemlerde belki de katkıya bile ihtiyacınız olmayabilir. Eğer sayı problemlerini çok iyi anlarsınız. Sayı problemleri problemlerin temelidir gençler. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir salonda 36 erkek 12 kadın vardır. Bu salona kaç evli çift? Soru tarzım evli çift. Arkadaşlar evli çift demek kadın ile erkek sayısının birbirine eşit olduğu durumdur. Erkek sayısı belli, kadın sayısı belli. Ben buraya erkek diyorum, buraya kadın diyorum. Erkek sayısı 36, kadın sayısı 12. Kaç evli çift dediğinde erkeklere eklenen miktar ile kadınlara eklenen miktar aynıdır. Erkeklere diyelim x eklendiyse kadınlara da x eklenecek. Evli çift demek mesela bir evli çift, bir kadın, bir erkek demektir. 3 evli çift, 3 kadın, 3 erkek demektir. Kaç evli çift dediği için x tane evli çift, yani x tane kadın, x tane erkek olduğu durumda ne oluyormuş? Erkeklerin sayısı kadınların sayısını iki kat. Arkadaşlar ben geçen derste demiştim size ikinci kelimeyi, ikinci kelimenin önündeki sayıyı denkleme dahil edeceksiniz. Erkeklerin sayısı kadınların sayısını iki kat olur. Kadınları neyle çarpacaksınız? 2 ile çarpıp bunları birbirine eşitleyeceksiniz. Böylelikle denklemimiz kurulmuş oldu. 36 artı x eşittir. 2 kere 12 24 artı 2x. 2x, x, x, 2x önce eşitliği yazayım. X, 2x'in yanına eksi olarak geçer. X kalır. 24, 36'nın yanına eksi olarak geçer. 12 kalır. Arkadaşlar x neydi? Kaç evli çift gelirse erkek sayısı kadın sayısının iki katı olur. 12 tane evli çift gelirse erkek sayısı kadın sayısının ne oluyormuş? İki katı oluyormuş.
Çözümünü alırsınız. Buna benzer sorularla biz bir dahaki derslerimizde zaten devam edeceğiz. Önemli olan bu soru tarzlarının ilk basamağında sizin oluşturacağınız denklemlerin yöntemleridir. Bu ders onun üzerine kurulu bir ders olacak. Devam ediyoruz. Sayı problemlerinin sıradaki soru tarzıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu da çok klasik bir soru. Sıralara öğrencilerin oturması sorusu sonucunda öğrenciler ayakta kalacak. İkinci cümlede genelde öğrencileri sıralara oturtacak. Bu sefer sıra boş kalacak. O sıralara kimse oturmayacak. Burada güzel cümleler söyleyeceğim size. Şimdi birinci cümle, bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişer ikişer oturursa, öncelikle siz sıra sayısına bir x deyin. İkişer ikişer oturur ise 6 öğrenci ayakta kalır. Arkadaşlar x tane sıraya 2 tane öğrenci oturttuk. Her sıraya ikişer tane öğrenci oturttuk. 6 tane öğrenci ayakta kalıyor. 6 tane öğrenci ne yaptı? Ayakta kaldı. Arkadaşlar bu altını çizdiğim olay aynı zamanda mevcuttur. Tabii x'i bulduğumuzda, sıra sayısını bulduğumuzda, 2 ile çarpıp 6 ile topladığımızda bu sınıf mevcududur. İkinci cümle ne diyor bize? Dörder dörder oturur ise iki sıra boş kalıyor. Arkadaşlar önemli olan cümle bu. Sıraların boş kalma ihtimali. Benim kaç tane sıram vardı? X tane sıram vardı. Kaç tane sıra boş kalıyor? 2 tane. Bu iki sıraya kimse oturmuyor ki. Biz o zaman elimizdeki mevcut sıra sayısına 2'yi çıkartalım. Sonra öğrencileri dörder dörder oturtalım. Bu da mevcut, bu da mevcut. O zaman 2 mevcut birbirine eşittir. Gerisi artık denklem çözme. Tekrar özet geçiyorum. Bu cümle öğrencileri sıralara oturttuk. Öğrenci ayakta kaldı. Öğrencileri sıralara oturtmadan önce iki tane sırayı çıkardım çünkü burada sıra boş kalıyor. İki tane sırayı çıkarırsınız, sonra dörderli dörderli oturtursunuz. Şimdi burada bir içler dışlar çarpımı var. 4x eksi 8 eşittir 2x artı 6. 2x 4x'in yanına gelirse 2x, eksi 8 6'nın yanına gelirse 14, x eşittir 2x eşittir 14'ten x eşittir 7. Sıra sayısı gençler 7'dir. İstersen soldaki denklemi, istersen sağdaki denklemi kullan. X'i de sana ne verecektir? Mevcudu. 7 kere 2 14, 6'da 20 tane öğrencimiz varmış bu sınıfta. Geçiyoruz gençler diğer soruya. 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü bir sınavda 100 soru sorulmuştur. Her net için 5 puan alan Miraç tüm soruları cevaplayarak 200 puan kazanmıştır. Arkadaşlar öncelikle size şunu öğreteyim. Bu müfredat 9. sınıf müfredatı olduğu için genelde 10, 11, 12'ler daha rahat bilir. Siz TEOG'dan çıkıyor gerçi eski ismiyle TEOG. LYS'den çıktığınız için net hesabı sizde 3 yanlış bir doğruyu götürürken genelde üniversite öğrencilerinin sorularında 4 yanlış bir doğruyu götürür. Net ibaresi ise arkadaşlar bunu unutmayın. Doğru sayısı eksi yanlış bölü 4'tür. Mesela Diyelim ki bize soruda dedi ki 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. O zaman bu sefer yanlış bölü 3 olur. Doğru eksi yanlış bölü 3. Burada 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için şuraya bir yazayım. Şöyle kalsın o ibare. Doğru eksi yanlış bölü 4. Arkadaşlar size her zaman neti verecek. Bunu unutmayın. Şimdi burada güzel bir olaya tekrar değineceğim. Geçen derste zaten buna değinmiştik. Mesela bizim toplamda kaç tane sorumuz var? 100 tane sorumuz var. Bu 100 tane sorunun mesela diyelim ki x tanesi yanlış olursa geriye 100 eksi x tane doğru sayısı kalır. Şimdi hemen onu buraya yazıyorum. Yanlış sayısına mesela x dersek doğru sayısı ne olur? 100 eksi x. Geçen ders buna toplamları kelimesinde bahsetmiştik. Aynı cümle üzerinden devam ediyorum çünkü aynı mantık. Benim mantığım ne? Doğru eksi yanlış bölü 4. Bana kesinlikle neyi verecek? Neti verecek. Hemen hesaplıyorum. 100 eksi x eksi bu doğru sayısı eksi yanlış bölü 4 yani x bölü 4 eşittir arkadaşlar ne? Nete. Siz her net için kaç puan kazanıyorsunuz? 5 puan kazanıyorsunuz. O zaman bu senin netindir. Bunu neyle çarparsın? 5'e çarparsın. Finalde sana bu net hesabından tanesi 5 puandan size kaç puan kazandırıyor? 200 puan. Eşittir 200 diyor. 5 ile neyi çarparsam 200 eder? 40'ı. Arkadaşlar bu ifade 40'mış. Peki denklemi peşinden çözmek istiyorum. 100'den neyi çıkarırsanız 40 kalır? Tabii ki de 60'ı. O zaman şu ifade 60'a eşittir. Hemen bir rasyonel işlem 4 kere x 4x eksi x 3x bölü 4 eşittir 60. Burada 60 3'ün 20 katı 20 kere 4 80. X eşittir nedir arkadaşlar? 80. Yani sizin 80 tane yanlışınız 20 tane doğrunuz kalıyor. Yanlış sayısı o zaman bu durumdan oluyor. 80 tane yanlış cevabımız oluyor. Bir sonraki örneğimizle devam ediyoruz. Bu da güzel bir örnek. Gençler size net kavramından bahsedeceğim. Bu müfredat 9. sınıf müfredatı sayı problemleri veya denklem kurma problemleri. Burada size biraz net ibaresinden bahsedeyim. Arkadaşlar net sayısı mesela siz şimdi artık liseye geçtiğiniz için 4 yanlış artık bir doğruyu götürecek. Çünkü sizin artık 5 tane şıkkınız var. LYS'de 4 tane şıkkınız olduğu için tabii soru çeşidine göre değişebilir. 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü derse, 3 yanlışın bir doğruyu götürdüğü derse. Ben buraya sizin için yazdım. Eğer 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü sınavda net sayısı arkadaşlar doğru eksi yanlış bölü 4'tür. Bir kere bunu unutmayalım. Bugünden sonra net sayısı doğru eksi yanlış bölü 4'tür. Şimdi 100 soru var.
Arkadaşlar bir kere buraya yanlış ve doğru demek zorundasınız. Eğer siz toplamları kelimesinde olduğu gibi yanlış sayısına x derseniz, biz orada ne yapıyorduk? Küçük sayıya x diyorduk. Doğru sayısı ne olur? Toplam 100 olduğu için 100 eksi x olur. Orada küçük sayı büyük sayı vardı. Ne diyorduk? Toplamları 100 olan iki sayıdan küçüğü x ise büyüğü 100 eksi x'tir. Aynı mantık. Şimdi cümle ne? Doğru eksi yanlış bölü 4 nettir. Doğru eksi yanlış bölü 4. Arkadaşlar bu ise nettir. Her net başına kapatın. Her net başına size kaç puan veriyor? 5 puan veriyor. 5 puan verdiğinde toplam ne kadar kazanıyorsunuz? 200 puan kazanıyorsunuz. Şimdi 5 ile kaçı çarparsam 200 eder? 40'ı. Bu sayı 40'a eşittir. O zaman arkadaşlar şurası mesela 40 ise 40'ı 100'ün yanına atarım denklemde 60. Eksi x eksi x bölü 4'ü de diğer tarafa atarım x bölü x bölü 4, x artı x bölü 4. 4 kere x 4x, 1x daha 5x bölü 4. Şuraya yazıyorum 5x bölü 4 eşittir 60'a. 60'ın altında gizli bir 1 var. Üsttekiler biliyorsunuz sadeleşebilir. 65'in 12 katı, 12 ile 4 çapraz olduğu için çarpılır. X eşittir 12 kere 4, 48. Bizden ne istiyordu? Yanlış cevap sayısı. Biz zaten yanlış cevap sayısına ne demiştik? X demiştik. 48 tane yanlışı var, 52 tane de doğru var. Bu da bizim bu tahtanın son soru tarzı. Bir sonraki soru tarzıyla devam ediyoruz. Değerli gençler, sorulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oranları ile başlayan bir kelime. Oran bildiğiniz üzere bizim son ünitemiz oran orantı. Oran orantı konumuzun içerisindeki en önemli olay neydi? K sabiti. Eğer bir yerde oran var ise orada ne vardı? K vardı. Eğer oranları 2 bölü 5 olan iki sayı elinizde varsa bu sayılar nedir? 2K'ya 5 katı. Yani 2'nin katı 5'in katı olan iki sayıdır. Bu iki pozitif sayı ne yap diyor? Çarp diyor. Çarparım. Çarptım. Bu iki sayının çarpımı ne yapıyormuş? 250 yapıyormuş. İşte arkadaşlar ne yaptım? Ben denklemimi kurdum. 2 kere 5 10 ne yaptı? 10 çarpı k k k kare eşittir 250. 250 10'un 25 katı, k kare eşittir 25 veya şöyle de diyebilirsiniz 10 ile neyi çarparsam 250 eder veya her tarafı 10'a bölebilirsiniz. K kare eşittir 25, k nedir? Ya 5'tir ya eksi 5'tir. Pozitif tam sayı dediği için ben k'yı kaç aldım? 5 almak zorundayım. Şimdi bana diyor ki bu iki sayının toplamı. Bu sayılar neydi? 2k. O zaman 5 kere 2'den birinci sayı nedir? 10'dur. 5k. 5 kere 5'ten nedir? 25. Yani Oran orantıda da böyleydi. Siz K'yı bulduğunuz zaman sizin işiniz bitmiyor. Bir de gidip K'yı yerine yazıyorsunuz. Sayıların 10, 25 toplamları ne yaptı? 35 yaptı. Zaten bize ne istiyordu? Bu iki sayının toplamı. Sağlamasını yapalım. 10 ile 25'in çarpımı gerçekten de 250 yapıyor. Bu ve bu tarz sorulara hiç vakit kaybetmeden devam ediyorum. Bu iki soruyu bilerek alt alta hazırladım. Aynı tarz ama denklem kurma açısından güzel püf noktası olan yine toplamları kelimesini unutmuyoruz. Onunla yine aynı tarzda. Mesela 25 kuruş ve 50 kuruşluk paralar var. Ben mesela şuraya diyeceğim ki 25 kuruş, 50 kuruş. Kuruşun soru tarzına geçiyorum. Şimdi arkadaşlar elimde kaç tane madeni para var? 34 tane madeni para var. Yani ben buraya x dersem 34 tane olduğu için şurası ne olacak? 34 eksi x olacak. Kuruş denildiği zaman 34 eksi x ile 25'i 50 ile x'i çarpmayacak mıyım? Çarpacağım. Bu iki paranın toplamı bize, bu arkadaşlar bölü değil, onu yanlış anlamayalım, bölü değil, altını çizdim miktar olarak 14 lira. Arkadaşlar 1 lira 100 kuruş ise 14 lira 1400 kuruştur. Bu toplam ne edecek? 1400 lira yapacak. Burada arkadaşlar 25, 50 ya da denklemi şöyle güzel bir yazalım. 25 çarpı 34 eksi x artı 50 çarpı x ne yapacak? 1400 yapacak. Burada güzel bir sadeleşme var çünkü şu ikisinin çarpımından büyük bir sayı geliyor. Bu üçünde de 3 çarpımda 25 ortak olduğu için her tarafı 25'e bölebilirim. Burası 34 eksi x kalır. 25'e bölersem 1 kalır. 1'i buraya dağıttım aynı. Artı 50'yi 25'e bölersem 2x eşittir 1400'ü hızlı bir şekilde 2'ye 25'e böleceğim arkadaşlar. 4 defa, hayır 5 defa, 5 kere 125, 125. Burada kaldı 15, 0 indirdim. 6 defa. Bu 1400'ün içinde 25 kaç defaymış? 56 defaymış. Gerisi denklem çözme. 2x'ten x çıktı x. 34 artı x 56 ise x ne oldu? 22. X ne oldu gençler? 22. Bize diyor ki kaç tanesi 25 kuruşluktur? 25 kuruşluk miktara biz ne demiştik? 34 eksi x. Eğer 50 kuruşluğu sorsaydı zaten bulduk. 22 adet. 25 kuruşluğu sorduğu için 34'ten 22 çıkardım. Kaç kaldı? 12 tane 23 kuruşluk madeni param vardır. Bu tahtanın son sorusuna geçiyoruz. Burası böyle bir siyah oldu. 27 tane konutun bulunduğu bir sitede konutlar 3 ve 4 odalıdır. 3 ve 4 odalı aynen buradaki kuruşlu olduğu gibi yazalım. 3 odalı, 4 odalı. Toplam kaç tane konutum var? 27 tane konutum var. Ben 3 odalıya x dersem 27 konuta ne diyeceğim? 27x eksi x tane oda diyeceğim. Şimdi arkadaşlar diyor ki bu sitedeki oda sayısı. Şimdi arkadaşlar x tane oda, 3 oda sayısı x tane ise toplamları aynı buradaki kuruş hesabında ne olur? Bunlar birbiriyle çarpılır. 3 kere x, 3x.
Artı 4 kere 27 81 eksi 4x eşittir 99 tane oda sayısı. 81 eksi x eşittir 99. İşlemlerimi kontrol ediyorum. 3 kere x 3x toplam 27 tane konutum vardı. 27 eksi x 4 kere 27 108 arkadaşlar. 108. Eksi 4x artı 3 eksi x 108 eksi x eşittir 99. X buradan ne gelir? 9 gelir. Bizden neyi soruyor? 4 odalı konut sayısı. 4 odalı konut sayısı 27 eksi x'ti. 27 eksi yani 9. 18 tane 4 odalı konut sayım vardı. 3 odalıyı sorsaydı zaten x'i bulmuştum. 9 tane sayım vardı. Arkadaşlar özellikle şu iki örneği durdurup durdurup sizin öyle bir fırsatınız var. Geri alıp tekrardan izlemenizi istiyorum. Yeni soru tarzlarıyla devam ediyoruz. Değerli öğrenciler, bir önceki dersimizde sayı problemlerinin soru tarzlarıyla beraber olmuştuk. Şimdi kesir problemlerini de aynı dersin içine dahil etmek istedim. Kesir problemleriyle sayı problemlerinin arasındaki tek fark kesirin içerisinde işte böyle bölülür, yani rasyonel ifadelerin oluşur. Onun dışında pek bir fark yok. Yani o yüzden biz aynı soru tarzlarını iç içe işleyebiliriz. Mesela bir kesirin değeri diyor 3 bölü 8'dir. Arkadaşlar bir kesirin değeri 3 bölü 8 ise bu 3'ün ve 8'in katları olan bir kesir de olmuş olabilir bu. Mesela 6 bölü 16. O yüzden biz oran orantı konusunda olduğu gibi 3K bölü 8K'dan soruya gireceğiz. Tamam. Bu kesirin en sade hali 3 bölü 8. Yani biz kesirin orijinal halini bilmiyoruz. O yüzden 3K bölü 8K ile soruya girdik. Bu kesirin payına 4 eklenir. Payına ne yapıyorum? 4 ekliyorum. Paydasından ne yapıyorum? 4 çıkarıyorum. Paydasından 4 çıkardığım zaman bu yeni kesir ne oluyormuş? 4 bölü 7 oluyormuş. Arkadaşlar ben denklemi kurdum. Gerisi artık içler dışlara kaldı. 7 kere 3 21K eksi artı 7 kere 4 28 eşittir. 4 kere 8 32K eksi 16. 21K 32K'nın yanına geldi 9 2 11K. Eksi 16 28'in yanına geldi 44. K buradan ne oldu arkadaşlar? 44 11 K eşittir 4. Her tarafı 11'e böldünüz. K eşittir 4. Şimdi bundan sonra artık pay ister, payda ister, pay ile paydanın toplamını ister. K bulunduktan sonra zaten siz sonuca varmış bulunmaktasınız. İlk kesirin paydası. Arkadaşlar ilk kesir öğrencinin en çok hata yaptığı bölge. K işte yerine yazıyor. 8 ile çarpıp 4 ile çıkarılıyor. Arkadaşlar bu 4 sonradan müdahale edildi. Bize ilk kesirin paydasını dediği için 8 kere 4 ilk kesirin paydası neymiş? 32. Bu soru tarzını böylelikle unutmuyoruz. Zaten bizim sizinle beraber çözeceğimiz testlerin içinde bu sorulardan bol bol olan testlerimiz ve sorularımız var. Şimdi yavaş yavaş biraz daha ÖSYM tarzına girmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu bir Kalıp bir problem, yani klasik bir kesir problemi sorusu. Şimdi aslında benim anlatmak istediğim şey kesir problemlerinde, yani bu mesela şu soru değil, bu rasyonel ifadelerle alakalı olan bir soru. Asıl anlatmak istediğim nokta bu bölge. Siz bu soruya girerken siz kesirlerinizin altındaki paydalara bakacaksınız. 3 ve 5 var. Arkadaşlar bu paydayı çarparsanız ve x derseniz mesela 3 kere 5 15x, soruya öyle girerseniz çok rahat edeceksiniz. Veya 15'in katı olan 30x, 45x de diyebilirsiniz ama 3 kere 5 15x benim için zaten yeterli bir ifadedir. Bir top kumaşın önce 2 bölü 5'i sonra kalanın 2 bölü 3'ü satılıyor. Geriye 24 metre kumaş kaldığına göre kumaşın tamamı. Şimdi arkadaşlar ben kumaşıma ne diyorum? 3 kere 5 15x. Bu benim kumaşımın tamamı. Arkadaşlar bu kumaşı önce 2 bölü 5'i derse siz bu ifadeyle 2 bölü 5'i ne yaparsınız? Çarparsınız. 15 kere 2 30, 30 bölü 5 ne yaptı? 6x. Bu 6x ne yapıldı arkadaşlar? Önce satıldı. Yani benim 15x'im vardı. 6x'im satıldı. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 9x. Kalan dediği için ben artık nereye çalışacağım? 9x'e çalışacağım. Şimdi bu 9x'in 2 bölü 3'ü satılıyor. 2 bölü 3'ü. 9 kere 2 18, 3'e böldüm 6x. Şimdi 6x'i daha satıldı. Burada ne diyor? Geriye. Geriye ve kalan kelimeleri aynıdır. Bende 9x vardı. 6x'i satıldı. Geriye ne kaldı? 3x. Bu 3x neye tekabül ediyormuş? 24 metre kumaşa. X buradan ne oldu? 8 oldu. Bana ne diyor? Kumaşın tamamı. Ben kumaşın tamamına en başta bu paydaları çarparak ne demiştim? 15x. X'i gelip yerine yazıyorum. 15 çarpı 8 120. Arkadaşlar kesir problemlerinin tamamında x'i bulduktan sonra veya siz kendi bildiğiniz bilinmeyenleri verdikten sonra sorunun en başına genelde geri dönüyorsunuz. O yüzdendir ki ben buradaki 3 ile 5'i çarpıyorum. Kumaşın tamamına 15x diyorum. Siz x'i bulduktan sonra sorunun tamamına geri dönüyorsunuz. Bir sonraki tarzda soru da aynen bu tarzda. Mesela diyor ki bir koşucu belirli bir yolun 2 bölü 5'ini koştuktan sonra benim zaten bir tane paydam var. Burada bir 5 var. Bir de yarısı dediği için yarı demek arkadaşlar kesir problemlerinde 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2'nin paydası 2. Burada da 5 var. 5 kere 2. Ben bu soruya yolun tamamına 10x diyebilirim. 20x de diyebilirim. Yeter ki onun katı çok da büyük olmayan bir sayı olsun. 10x. Şimdi bu yolun 2 bölü 5'ini koşuyor. 10x'in 2 bölü 5'ini koştu. Arkadaşlar benim burada paydaları çarpıp yolun tamamına bu sayı dememdeki amaç buradaki rasyonel kesirle çarpacağım için sadeleştirmede bana tam sayılar gelsin diye ben bu sayıları tercih ediyorum. 10 kere 2 20, 20 bölü 5'ten ne oldu burası? 4x. Bu 4x'in ne yapmış arkadaşlar? Koşmuş. Koşmuş. Şimdi ne yapıyor? 75 metre daha koşarsa. Şimdi 4x koştu.
75 daha koşuyor. 75 daha koşarsa yolun neresine geliyor? Yarısına. Arkadaşlar yolun tamamı neydi? 10x. O zaman yarısı ne olur? 5x. 4x 5x'in yanına geldi. X kaldı. X eşittir 75'tir. Bana her zaman genelde yolun tamamını sorar. Yani beni sorunun başına geri gönderir. X'i 75 buldum. Yolun tamamına 10x demiştim. 10 kere 75 yolun tamamı 750 metredir. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Değerli gençler, kesir problemlerinin kalan tarzlarıyla devam ediyoruz. Soru çözümümüze devam ediyoruz. Okuyorum. Bir sonraki soruyu. Gönül bir testteki soruların 1/8'ini çözüyor. Daha sonra da kalan soruların 2/7'sini çözüyor. Yine kalan kelimesi geldi arkadaşlar. Yaptığımız işlemden bulduğumuz sonucu çıkaracağız. Gönül 13 soru daha çözerse o zaman ben ne yapacağım? Sürekli çözdüklerini bulacağım. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Paydayı çarpıyorduk. 8 kere 7 56. Ben testimin tamamına 56 istiyorum. Ne yapıyor? Önce 1/8'ini çözüyor. 1/8'i yani 7x'i ne yapıyor? Çözmüş. Yazın bu kelimeleri yanına. 7x'i çözmüş. Sonra ne diyor? Kalanı. 56'dan 7x çıktı. Kalan dediği için ne oldu? 49x. 49x'in 2/7'sini de çözüyor. 2/7'si ne yaptı? 14x. Bunu da çözmüş. Bunu da çözmüş. Sonra ne diyor? Gönül 13 soru daha çözerse. Şu ana kadar kaç tane çözdü? 14x, 7x daha, 21x çözdü. Eğer 13 soru daha çözerse, 13 soru daha çözerse soruların yarısını çözmüş olacaktır. Arkadaşlar soruların tamamı neydi? 56x. 56x'in yarısı 28x. 21x buraya geldi. 7x, 7x eşittir 13. X buradan ne çıktı? 13 bölü 7. Bana ne diyor? Testteki soru sayısı. Arkadaşlar testteki soru sayısı toplamda 56 değil miydi? 56 çarpı. Dedim ya x'i bulduktan sonra bu tamamına dediğimiz ifadeye geri dönüyoruz. 57 çarpı 13 bölü 7. 56 7'nin 8 katı, 8 kere 10 80, 8 kere 3 24, 80 24 daha. Testteki toplam soru sayısı kaçmış? 104'müş. Şimdi bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar kesir problemlerinin diğer problemlerinden farkı şu. Kesir problemlerinin soru çözümünde sadece bir tarz vardır. Mesela sayı problemlerinde birden çok tarz vardır. Hatta 22-23 tane soru tarzı vardır. Hatta 2019-2018 TYT'de ve 2019 TYT'de birçok yeni nesil diye adlandırdığımız soru kalıpları da girdi işin içine. Böyle şekilli merdivenler, şekilli işte ne bileyim dizaynlar falan. Ama arkadaşlar siz bunların temelini bilmezseniz o şekilde soruları kesinlikle yapamıyorsunuz. Kesir problemlerinde sadece bir tarz var. Paydaları çarparız, ibarenin tamamını onu deriz. Mesela burada payda 3, 7. Toplamda ben artık neyse oraya ne diyorum? 21x. Ezgi'nin parasıymış. Ezgi'nin parasının 3 bölü 7'si ev kirasına. 21x çarpı 3 bölü 7 ne yaptı? 9x ev kirası. Ev yazıyor. Kalan diyor mu? Diyor. Kalan dediği için 21x'ten 9x'i ne yapacağım? Atacağım. Ne kaldı? 12x. 12x'in 1 bölü 3'ü faturalara. 12x'in 1 bölü 3'ü ne yapar arkadaşlar? 12 bölü 3 4x yapar. Kalan veya geriye diyor mu? Diyor. Geriye. 12x'ten 4x yaptım. Ne kaldı geriye? 8x. Neye eşitmiş arkadaşlar? 1600 liraya. 8x eşittir 1600 lira ise x nedir arkadaşlar? 200 lira. Biz ne yaparız? Genelde sorunun tamamına başına geri döneriz. Biz paranın tamamına demiştik. 21x demiştik. 21 çarpı 2 4200 lira yapar Ezgi'nin toplam parası. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere kesir problemlerinin son 3-4 sorusunu hep sürekli aynı tarzlarla çözüyorum. Paydaları çarpıyorum. Paranın tamamını artık ibare oradaki neyse paranın tamamını onu diyorum. Burada neymiş mesela? Defter. Paydaya bakıyorum 9 var, 4 var. Defterin tamamına ne diyeceğim? 9 kere 4 36x. Şimdi sırayla okuyorum. Elindeki defterlerin 2 bölü 9'unun 3 bölü 4'ü. Burada kalan falan demiyor. 36x'e hem 2 bölü 9'u ilave edeceğim hem de 3 bölü 4'ünü işleme tabi tutacağım. 36x'in 2 bölü 9'u çarpı 3 bölü 4. Arkadaşlar sadeleştirmelerim var. 9 kere 4 36, yukarıda da 36, 3 kere 2 x toplamda ne yaptı? 6x. Yani 36x'in 2 bölü 9'unun 3 bölü 4'ü kaç yaptı? 6x. Kalan falan diyor mu? Evet, satınca geriye. Benim toplamda elimde kaç vardı? 36x. 6x'i attım. Geriye ne kaldı? 30x. Geriye 30x kaldı. Geriye 280'miş. 30x eşittir 280. Sıfırlar burada gitti. 3x eşittir 28. X eşittir 28 bölü 3 olarak bulunmuş oldu. Diyor ki başlangıçta kaç defter vardı? Başlangıçtaki defter sayısı kaçtı? 36x. 36 çarpı 28 bölü 3. Şuraya yazıyorum. 36 çarpı 28 bölü 3. 36 3'ün 12 katı 28 çarpı 12 sonuçtur arkadaşlar. 2 kere 8 16'dan 6'sı elde var 1, 2 kere 2 4, 1 daha 5, 1 kere 8 8, 1 kere 2 2, 6 13'ün 3'ü 336 tane toplamda defterim varmış. Arkadaşlar kesir problemlerin ana mantığı buydu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.